Ama ilk başta size bir taslak mı sunuldu o görüşmede yoksa bir bilgilendirme mi oldu? Buradan başlamak istiyorum.
Şöyle oldu, bir bilgilendirme oldu ee, ve şöyle konuştuk. Dedi ki e, kendi öngördükleri ellerinde bir taslak da vardı. Bunları sözlü olarak bize aktardılar. Biz aklımızdaki düşünceleri söyledik. Sonra diğer siyasi partileri gezecekler. Sonra bir somutlaştırıp tekrar bizle istişare edeceklerini söylediler. Ve e, mümkün mertebe de konunun hassasiyetine binaen o ikili görüşmelerdeki konuşulanları da biz çok fazla aktarmadık. Yani onlar da zannediyorum aktarmadı. Çünkü bu şöyle hassas bir konu. Şimdi bu af tartışması bir başladığı zaman hiç bitmiyor. iki bin on sekiz yılında iki bin on sekiz yılında bir seçim vaadi olarak M H P bunu dile getirmişti ve kendi açısından kapsamını tabii çok dar tuttuğu, çok sınırlı tuttuğu, belli suç tipleri için kapsayan ama istisnasının çok geniş olduğu bir teklif olarak getirmişti.
Evet, iki yıldır başlamış, evet.
Evet. Uzunca bir süre Adalet Komisyonu'nda bu gündeme gelmedi, getirilmedi A K P tarafından. Biz hatta o zaman şunu söyledik. Tutanaklara geçen benim beyanlarım da var. Yani toplumu böyle beklentiye e, sokup da bunu görüşmemezlik yapmamak lazım. Bir nihayete erdirelim, bu konu kapansın. Çünkü bu beklenti hem içeride yatan için hem dışarıdaki aileler için ikinci bir eziyete dönmüş durumda. Ne olacaksa olsun diye bunu söyledik. Uzunca bir süre gündemde gelmedi ama şimdi işin tıkandığı bir nokta var. O da şu. Bizim cezaevinde kapasitemiz iki yüz yirmi bin.
Evet.
Şu anda üç yüz bin tutuklu hükümlü var. Bunun kırk bini tutuklu, iki yüz altmış bini de hükümlü. Bunun bir kısmı hüküm özlü ama hükümlü. Ee, şimdi kapasitenin çok üstündesiniz. E yaklaşık işte yüz elli binin biraz üzerinde ceza personeliniz var. E bunlar cezaevinde görev yapıyor ama akşam evine gidiyor. E, cezaevi görüşlerini kapatmış olabilirsiniz şu anda ama içeriden dışarıya etkileşim var. Bir de virüs yayıldığında bırakın sosyal mesafeyi, normal mesafe insanlar için öngörülen mesafenin dışında mesafe var. Yer yok cezaevlerinde. Bu bir gerçek. E bunun çeşitli nedenleri var. Yani biz şu anda e, dünyada nüfusa göre en fazla hükümlünün olduğu, cezaevinde insanın olduğu ülkeler sıralamasında en üst sıralara doğru gittik. Yani biz A K P iktidara geldiğinde elli bin olan tutuklu hükümlü sayısı şu an üç yüz binlerde. Demek ki A K P'nin bu zaman içerisinde çıkardığı yasalar, kanunlar, cezalara öngördüğü cezalar, işte e, ülkedeki o suç oranının yükseltilmesindeki faktörlerin ortadan kaldırılmasına yönelik politikalar. Bunların hepsi sıkıntılı, problemli. Bugün sonucuyla yüzleşiyoruz. Ben bu konu geldiğinde hep söyledim. Dedim ki yani bunun evet suç oranı yüksek ülkede, bunun nedenleri var. Ama bir de şöyle bizim problemimiz var. Ne zaman ki bir konu Türkiye'de gündem haline geldi, bir işte televizyonlar, gazeteler bunu yazmaya başladı. Düşünmeden, öngörmeden, hesapsız kitapsız bir şekilde cezalar arttırıldı. Gerçekte olması gerekenden belki daha fazla yapıldı. E sonuçlarında yüzleşince de bu sefer de ya içeride çok adam var, biraz nasıl çıkartırız? Hatırlarsanız bakın iki bin on altı darbe girişimi oldu. Darbe girişiminden sonra Cezaevlerinde yer açabilmek için evet. kısmi bir ceza indirimi öngörülen bir o zaman bir kararnameyle falan bunu yaptılar. Belli oranda e, cezaevinden insan çıktı.
Boşalttılar.
Yani kırk bine yakın insan o zaman tahliye oldu. Şimdi bu palyatif çözümlerle bir yere varamıyorsunuz. Sonra bunu ben bir infaz düzenlemesi olarak görmüyorum. Bu düpedüz aftır. Niye? Ya şu an tabii gelecek olan da aftır.
Şu an gelecek olanı mı diyorsunuz? Af.
Kısmi olsa da aftır.
Evet.
Dolayısıyla böyle değerlendirilip buna göre e, yasal zorunluluklara uymak lazım. Salt çoğunlukla değil, beşte üç çoğunlukla çıkması lazım bunun. Yani mecliste altı yüz milletvekili varsa beşte üçü ne yapıyor? İşte üç yüz altmış mı yapıyor? Evet. üç yüz altmışın üzerinde bir sayıyla çıkması lazım. Kanun bunu öngörürken e, yasamaya zorluk olsun diye öngörmemiş. Ya bu toplumun genelini ilgilendiren bir şey, bir genel uzlaşma ortamı yakalaman için bunu öngörmüş.
Ortak akıl.
Sonra bütün dünyada bu böyledir. Tarihimizde de böyledir. Aslında e, hukuk sisteminin sağlıklı işlediği, adalet mekanizmasına herkesin güvendiği ülkelerde af maf olmaz yani. Böyle bir şey olmaz. Çünkü e, bakın Avrupa'ya, bana bir tane gösterin en yakını ne zaman af çıkmış? Yok böyle bir şey. Yok. Yani kim ne ceza alırsa onu yatar.
Yatıyor.
Bu e, sağlıklı bir hukuk mekanizmasının olmadığı, daha çok otoriter toplumlar başta olmak üzere az gelişmiş toplumlarda ve ülkelerde yaşanan tartışmalardır. İşte Kuzey Kore lideri ilan eder, af ilan eder. İşte e, bakıyorsunuz e, af çıkan ülkeleri genelde hem ekonomik olarak hem siyasal açıdan gelişmemiş ülkeler. Şimdi bizim sorunumuz ne? Biz de bu stüdyoda, stüdyodakiler de biliyor, izleyen de biliyor, vatandaş da biliyor, iktidarı yönetenler de biliyor ki Türkiye'deki yargı mekanizması sağlıklı işlemiyor. Problemli bir mekanizma haline gelmiş durumda. Bunu düzeltmek için adımlar atmak lazım. Ben kişisel olarak da, parti olarak da şunu söyleyebilirim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adalet Komisyonu sözcüsü olarak bu konuda yetkililerle toplantı da yapıyoruz sürekli parti yetkililerimizle, genel başkanımızla. Evet, Türkiye'de cezaevlerinde çok fazla insan var. Dolayısıyla e, eğer ki hukukun evrensel ilkelerine uyan, bir amaca hizmet eden, bir toplumsal barışı tesis edebilecek, toplumdaki o bütünleşmeyi sağlayacak, insanların acılarına bir nebze olsun çare üretebilecek, vicdanları kanatmayacak bir düzenleme olursa biz destek oluruz, niye olmayalım? Ama bizim önümüze şöyle kimsenin gelmemesi lazım. Biz o görüşmelerde de kamuoyuna açık da bunu hep beyan ediyoruz. Ya işte daha önce M H P teklif verdi, biz o zaman kabul etmedik. E şimdi cezaevinde çok sayı arttı, ben buna bakamıyorum, bir kısmını çıkartayım. Çıkartırken neye göre çıkartayım? Benim ortağımın öncelikleri işte yaralama suçları, gasp suçları bilmem neyse, benim, benim de ona bir iki ilavem var. Hangi suç tiplerinden daha fazla yatıyor ona göre seçeyim. Ona göre işte bir yetmiş seksen bin kişiyi çıkartayım. Bir hakkaniyeti oluş, oturmuyorsa bu doğru bir iş değildir. Siz İnfaz aşamasına geçmiş kendi ülkenizin yurttaşları arasında böyle bir ayrım yapmanız doğru olmaz. Eğer ki bazı suçların, hep söylüyorum ya, cezası azsa gelin tartışalım. Hangi suçun cezası az, bunu arttıralım. Fazla cezası varsa belli suçların, e bunun cezasını düşürelim. Yani bugün uyuşturucu suçundan altmış bir bin, satıştan on yedi bin, iç, içicilikten olmak üzere seksen bine yakın tutuklu var. Tutuklu ve hükümlü var. En fazla sayı burada tutuyor değil mi? Şimdi burada eğer ki bir gram satan adam da on beş yıl alıp yüz kilo satan adam da bunu alıyorsa burada bir problem var. Yani bir uyuşturucu baronuyla bir işte onun torbacıyı aynı tutma, ona da ceza ver.
Torbacı.
Onun topluma verdiği zarar da çok büyük.
Evet, var.
Ya da ilk defa bu suçu işlemiş yirmi yaşında bir gençle sürekli bu suçu işleyen elli yaşında birini aynı kefeye tutma. Yani bir tarafta onu ıslah etmeye çalış. Bunları açık açık tartışalım, konuşalım. Ama bize şöyle gelme. Yani bize sadece işte palyatif bir çözüm, anlık, günü kurtarma amaçlı, salgın da var. Gelin böyle bir şey yapalım gibi bir yaklaşım olmasın. Ben diyorum ki birincisi e, çok böyle istisnai bir kapsam olabilir. Yani istisnayı çok daraltmanız lazım. Onu nasıl daraltırsınız? Evet. Gerçekten, gerçek anlamda e, silahlı terör eylemine karışmış, vatandaşına ondan sonra bombalama eylemi yapmış, askerine, polisine silah doğrultup ateş etmiş, çatışmaya girmiş, bu terör örgütlerinin yöneticisi olmuş, her türlü terör örgütün yönetici katmanında yer almış. Bunlarla ilgili istisna tutabilirsiniz. Ama öte yandan bunların hiçbir aşamasında olmamış, sadece işte yazılarıyla, konuştuklarıyla, yaptıklarıyla yine bu suçlar kapsamında yargılanmış, evet, tutuklanmış, ceza almış. Bunları ayrı tutup da e, efendim işte adam yaralamışları, bıçak çekmişleri, hırsızlık yapmışları bırakırken bunları içeride tutarsanız bu da kamu vicdanı yaralar. Ben suç tiplerinin bu denli tartışılmasını doğru bulmuyorum aslında. Yani e, herkesin hayata bakış açısına göre belli öncelikleri vardır. Der ki şu suç çok kötüdür, bu suç da kötüdür, bu biraz daha şeydir. Ama yani böyle A suçu, B suçu, C suçu arasında kötüdür, az kötüdür, daha az zararlıdır gibi bir ayrımı yasama yapamaz bunu. Biz genel kuralları koymamız lazım. Sonra cezaevindeki bir adamın, bir insanın, bir mahkumun ıslah olup olmadığını tespit etmek de bizim işimiz değil. Yani bu denetimli serbestlik meselesi böyle bir şey değil mi? Evet. Ee, bunu gerçekten oradaki kurulların tüm mahkumlar açısından ıslah olduğunu ve topluma yeniden dönebileceğine yönelik tespitlerin yapılması lazım ki e, tekrar çıktıklarında da aynı suçları işlemesinler. Yani bıraktığında bir adam bir hafta sonra yine cinayet suçu işleyecek potansiyeli varsa onu bırakmaman lazım ama onu kurulların bunu tespit etmesi lazım. Bu çok hassas bir konu. Doğru yapılırsa toplumda bir e, yeni bir başlangıç için, yeni bir sayfa için adım olabilir. Doğru.
E, ama kapsayıcı olması lazım. E, istisnalarını dar tutmanız lazım. E,
Anladığım kadarıyla siz herhalde hükümetin şu an mevcut taslakta sizi tatmin etmeyeceğini mi düşünüyorsunuz?
şöyle biz orada bunu izah ettik.
Yani en azından ha.
Mesela dedik ki bakın sizin anlattıklarınız basına yansıyan, tartışılanlar, bizim de hassasiyetlerimiz var. Hep genel başkanımız anlatıyor hassasiyetlerimizi. Ama şimdi böyle yaklaşırsanız bu işte bir mutabakat sağlanmaz. Yani uzlaşı isteniyorsa, e, genel bir mutabakat isteniyor. O zaman kapsayıcı bir iş yapmanız lazım. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, gazeteciler içeride kalacak, işte düşünce suçları içeride kalacak ama gaspçıları dışarı çıkartacağız gibi düzenlemeyi nasıl ben buna evet diyeyim tek başına? Yani bunun neresi aftır? Bu af değildir. O adrese teslim iş yapmaktır. Yani e, amacında bir şey vardır, onu nihayete erdirmektir. Bu olmaz yani. E, kanunun da arkasından dolanmayalım. Yani bunu salt çoğunlukla çıkarmayı da çalışmayın. Bu aftır. Eğer yüz bin kişinin içeriden çıkması tartışılıyorsa bu direkt aftır kardeşim. Başka bir şey değildir yani.
Şöyle şu an mesela hükümet genelde çoğu şeyi muhalefete sormadan ortayla beraber mesela meclisten geçirebiliyor. Şu an bunu yapacak sayısal çoğunluğu da var. Buna rağmen muhalefette, yani Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti ve hiçbir zaman bir araya, en azından son zamanlar bir araya gelmediği ve ağzına almadı H D P bile ziyaret etti bu süreçte. Hı hı. Bu ziyaretin yani bütün muhalefet partileri için diyorum. Asıl amacı yani geniş kapsamlı bir düzenleme o değil mi acaba?
Valla hele bakın hele şöyle dönemde ben e, tüm cezaevinden işte yakınları yatan, mail atan vesaire, yani herkese de her beyanda söylüyorum. Şimdi bizim bir ödevimiz var. Biz kendi vatandaşlarımızın en başında sağlığını korumakla yükümlüyüz. Büyük bir salgın var. Cezaevlerine e, bu yayıldığı zaman e, çok kötü sonuçlar verebilir. Dolayısıyla mümkün mertebe bir olaya bu açıdan bakıp e, insanların sağlığını öncelemeniz lazım. Eğer içeride o güvenceyi veremiyorsan vatandaşa infazına gerekirse ara vereceksin. Yani e, elektronik kelepçe yaparsın, evine gönderirsin, e, izole edersin gibi böyle bir şey düşünürsün. Şimdi evet. işin sağlık açısından değerlendirilmesi gereken bir kısmı var. Burası var evet. Bunu dünyada tartışıyor, takip ediyoruz.
Evet.
Yani dünyada da bu ya cezaevindekiler ne olacak, nasıl önlem alacağız diye sürekli bunu tartışıyorlar. İkincisi de e, şunla, şunla biz yüzleşelim. Yani mesela bizim tarihimizde bakıyoruz, işte Cumhuriyet ilanından sonra bir af çıkmıştır. onuncu yıl nedeniyle bir düzenleme olmuştur. İşte sicil affı adında çeşitli aflar çıkmıştır. İşte üstünden geçmiştir, beş yıl infaz indirimleri gibi düzenlemeler olmuştur. Darbe sonrasında uygulanan olağanüstü dönemlerde uygulanan olağanüstü hukuklar sonrasında ortaya çıkan durum kamu vicdanını yaralamıştır. bin dokuz yüz altmıştan sonra altmış altıda af çıkmıştır. yetmiş bir muhtırasından sonra sıkı yönetim mahkemeleri kurulmuştur. Ama o kadar acı olaylara sebebiyet vermiştir. yetmiş dörtte bir af çıkmıştır. seksen darbesinden sonra doksan birde af çıkmıştır. doksan dokuz affı Devlet Güvenlik Mahkemesi başta olmak üzere yine yargının çıkardığı sorunların üzerine bir e, düzenleme yapılmıştır. Şimdi bugün bakıyorsunuz biz dünya kadar olay yaşadık. Yani e, Türkiye bir kumpas davaları zinciri yaşadı, bununla sarsıldı. Üzerinden geçti işte anayasa değişiklikleri, iki bin on anayasa değişikliğini yaşadık. Darbe girişimi, ondan sonra tekrardan bir anayasa değişikliği yaşadık. E şimdi bunların hepsi sonrasında uygulanan hukuklar hep problemli oldu, tartışmalı oldu. Vicdanlarda kabul görmedi. E bu, bu tartışmaları getirme sebebi buysa bu gerçekle yüzleşmen lazım. Bunu yapalım. Biz diyoruz ya kapsayıcı bir düzenlemenin yanındayız ama bununla birlikte şunu da yapmamız lazım. Bakın yargıyı tarafsız ve bağımsız hale getirmemiz elzem. Türkiye'nin çıkış noktası en başta bu. Türkiye avantajları olan bir ülke. Dünyanın en genç nüfuslarından birine sahibiz. Hindistan'dan sonra ikinci durumdayız bu alanda. Biz sağlıklı bir hukuk mekanizması kurup Türkiye'nin demokratik kurumlarını çalıştırıp o kuvvetler ayrılığını sağlayabilirsek, yasama, yürütme, yargı arasındaki o ayrılığı sağlayabilir, medya özgürlüğünü sağlayabilirsek Türkiye gelişmeye müsait bir ülke. Diğer ülkelere göre çok avantajı var. Dezavantajlarımız da var, doğru. Kıymetli bir coğrafyadayız. Bunun için herkesin gözü burada, güvenlik risklerimiz var ama avantajımız da çok. Bunları kullanabilmenin yöntemi ne? Yöntemi, şu an yargıyı konuşuyorsak yargıyı nasıl düzeltebiliriz? Bu gücü eline geçiren bunu bir güç olarak görüyor ve bağımsız kılmaya çalışmıyor. Ya yargı büyük güç, benim kontrolümde olsun. Ya bugün biz biliyoruz ki yargı bağımsız değil. Bunu niye inkar ediyorsunuz ki? Yani yargı bağımsız değil kardeşim. Tayyip Erdoğan ve A K P'li yetkililer yargıya müdahale edebiliyor. İstediğini çıkartabiliyor, istediğini tutuklatabiliyor. Bunun çok defa örneklerini gördük. Yani yabancı devlet başkanları arıyor, tutuklu olan birileri çıkıp gidiyor. Sonra teşekkür tweetleri atıyorlar. Her şey hepimizin gözü önünde oluyor. Mış gibi yapmanın anlamı yok. Öyleyse bunu yapalım. İnfaz düzenlemesi diyorsunuz. Bu bir aftır. Bunu çıkartalım, gelin kapsayıcı olsun. Ama gelin yargıyı da bağımsız kılalım, tarafsız kılalım, güçlendirelim. E, hukuk eğitimini güçlendirelim. İnsanların bizdeki sıkıntıdan, temel sıkıntılarından biri de adalet duygusunu pekiştirmek lazım. Adalet eğitimi vermek lazım. Bunu üniversitelerde değil, liselerde, ortaokullarda, hatta ilkokulda bile temel eğitimleri vermek lazım. Hani bu ülkenin e, en büyük yarası dediğimizde ne? Gerçekten bu. Yani hep önümüze bu geliyor. Gündem hep bu oluyor dikkat ederseniz. Türkiye'nin gündemini ne belirliyor dersek, ben size söyleyeyim, son on beş gündür yargısal olaylar, operasyonlar belirliyor. Şimdi ama FETÖ'cüler yaptı geçmişte ama başkası yaptı. Şimdi başkası yapıyor. Yine aynı şeyleri tartışıyoruz. O zaman hatırlarsanız bu işte Ergenekon başladığı zamandan itibaren hep bu tartışılıyor. Kumpas davaları. Olaylara vakıf oldukça dedik ki ya yapmayın kardeşim, buralarda bu deliller sahte, bunlar gerçek değil. Hayatın olağan akışına aykırı, gerçekçi işler değil. E şimdi döndü dolaştı. Beni rahatsız eden şeylerden biri de şu.
Kamuoyunda meşhur olan, bilinen, kamuoyuna mal olmuş insanların davaları yeniden görüldü mü? Görüldü. Onlar aklandı, çıktı mı? Çıktı. E peki bu beş bin tane hakim savcının baktığı dosyalar var. Bunlar ne olacak? Bunlardan ötürü içeride yatanlar ne olacak? Ya bunların suçu tanınmamak, meşhur olmamak mı? Bunlara sahip çıkan birinin olmaması mı? E böyle yatanlar var içeride.
Doğru.
E, e bunların o zaman demen lazım ki kardeşim ben bu bütün dosyaları gözden geçiriyorum. Hani gerçekten doğru mu karar, yanlış mı? İş yükü fazla olurmuş. Yapacak bir şey yok. Yani senin koyduğun kurallar, senin yaptığın işlemlerin sonucunu vatandaş çekemez. Sen elini yıkayıp da bu işten sıyrılıyorsun ama yükü vatandaşa kalamaz. Yani burada bir çözüm üretmen lazım.
Doğru. Efendim şöyle, siz genel itibariyle aslında yargıdaki yanlış işleyişi hani ifade ettiniz geçmişten o kumpas davalarından bugüne kadar. Bunları ifade ettiniz ama şu an ilk aşamada nasıl bir düzenleme gelirse Cumhuriyet Halk Partisi destek verecek. Siz nasıl bir beklenti içerisinde? Bunu belki yani orada kendi sayısal çoğunluğu yettiği için geçirecekler ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı benim için şu an önemli.
Biz şöyle diyoruz, biz evet.
Onu öğrenmek istiyorum.
Ee, şöyle çok net söyleyeyim onu. Ee, istisna kapsamını çok dar tutmanız, infaz adaletini savunmanız lazım. İnfaza geçmiş hükümler arasında mümkün mertebe eşitlik duygusunu zedelemeniz lazım. Daha önce doksan dokuzda ve daha önceki dönemlerde çıkartılan kısmi af düzenlemelerinde Anayasa Mahkemesi bir karar veriyordu.
Evet.
Anayasa Mahkemesi diyordu ki, yasama organı olarak senin yapabileceklerin bellidir. Ben mahkeme olarak senin yasama organı sıfatıyla yasama olarak suçlar, kanunlar yapılırken suçlara öngördüğün cezaları ister yükselt ister azalt. Ben onlara bir şey demem. Ama eğer hüküm verip de vatandaş infaza geçiyorsa orada vatandaşlar arasında ayrım yapman anayasanın onuncu maddesine, eşitlik ilkesine aykırı. Bu yaklaşım daha hukuki bir yaklaşımdı. Daha sonradan bugün Anayasa Mahkemesi de çok baskı altında olduğu için son dönemde verdiği kararlarda belki bu eşitlik ilkesini o kadar göremiyorsunuz. Ama özü budur. Bunu şu zaviyeye getirir tartışırsanız işin içinden çıkamayız. Yani ben size derim ki sen uyuşturucu hükümlerini çıkartmaya çalışıyorsun. Size derim ki sen işte e, hırsızları çıkartmaya çalışıyorsun. Öteki der ki gaspçıları çıkartmaya çalışıyorsun. Öteki der ki sen terörden ceza almışları çıkartmaya çalışıyorsun. Başkası bir şey de suç tiplerini tartıştığın zaman bu denli çok sıkıntılı bir noktaya getirirsin işi. Yani ilkeleri koyacağız, kuralları koyacağız, cesur olacağız ve mutabakat sağlanırsa bu iş olabilir. Herkes bu ilkeler dahilinde anlaşılan noktada imza altına alırsa o zaman e, hem içeridekiler hem dışarıdakiler hem kamuoyu tatmin olur E, buna tepki olmaz. Bir temiz beyaz sayfa açmış oluruz tekrardan.
Peki e, efendim, şimdi az önce cezaevlerinin doluluk oranlarından bahsettiniz. Yoğun bir e, doluluk oranı var. E, Adalet Bakanı Sayın Abdülhamit Gül yaptığı açıklamada cezaevlerinde virüslerin, yani koronavirüs pozitif vakaların olmadığını söyledi. Ama H D P Milletvekili Sayın Gergerlioğlu da Sincan cezaevinde bir yetmiş yaşında vatandaşın koronavirüs testinin pozitif çıktığını söyledi. Size gelen böyle bir bilgi var mı? Bununla ilgili çalışmanız var mı? Ya da bunları nasıl yorumlamamız gerekiyor?
Şimdi bana kişisel olarak gelen hiçbir bilgi yok. Yani bu e, çok sayıda dediğim gibi vatandaşımız mail atıyor. E, sağlık raporlarını atanlar oluyor. E, bunların ben hiçbirinde korona pozitif bir raporum var, teslim oldu gibi bir şey görmedim ben. E, ama şimdi şunu bilmek lazım. Bunun cezaevlerine bulaşmaması imkansıza yakın gibi bir şey. Çok zor. Bu bir gerçek var ki yayılacak tüm Türkiye'ye. Buradaki gayret ne? Gayret bunun insanları izole ederek yayılma hızını düşürmek, yayılma hızını düşürerek sağlık yükünü azaltmak ve bunu sağlık sektörünün bununla baş edebileceği bir seviyeye gelmek. Tedavi uygulayıp zararı, ölümleri azaltabilmek, bakabilmek vatandaşa. Yani uzmanların söylediği bu. Ee, bu, bu risk her zaman var. Yani cezaevlerinde e, bir sıçradığında tüm her tarafa gidebilir. Şimdi bu nasıl yayılmaz cezaevinde, nasıl olmaz? E, tüm cezaevi personeli, yiyecek içecek gıdasını, her şeyin hepsi birlikte cezaevinde yaşarsa hani bir şey, ama böyle bir şey de mümkün değil. Hani bu görünmüyor. Ee, o nedenle bugün cezaevlerinde vardır yoktur bir şey diyemem ama olma ihtimali çok çok yüksek önümüzdeki dönemde.
Efendim şimdi İtalya ve e, İran gibi ülkeler, koronayla mücadele eden ülkeler ilk başta hemen cezaevlerini boşalttılar. Böyle bir e, endişe mahal vermemek için. Hükümetler e, normal mevcut düzenlemeyi raftan indirdi. Ancak e, yani bu şeyden dolayı, koronadan dolayı raftan indirdi. İki haftalık bir süreç şu an işliyor. Büyük ihtimalle e, daha da sürecek gibi duruyor. Birçok düzenleme hemen gece yarısı e, meclisten, genel kuruldan geçiren hükümet burada niye bu kadar ağırdan alıyor? Ki özellikle muhalefetin fikrini de e, önemsiyor bu süreçte ve onlarla da istişare etme gereği duydu. Yani çıkarmak mı istemiyor, boşaltmak mı istemiyor?
Şimdi
Öyle bir düşün.
tabii şöyle, şu anda e, işte Salı günü Meclis Adalet Komisyonu'na hukuk usulü muhakemeleri kanunu ile ilgili bir düzenleme gelecekti. O e, elzem acil bir konu değil.
Evet.
E, çünkü şu anda yargıya ilişkin birçok süre dolmuş durumda. E, tabii bu komisyon çalıştıkça da ne kadar komisyonları meclisi elzem olmayan konularda çalıştırırsan riski de o kadar azaltmış oluyorsun. Biz gelecekse şu anda infaz düzenlemesinin gelmesi taraftarıyız. Onlara da ilettik. Bu salı günkü e, hukuk usulü muhakemeleri kanundaki değişiklikle ilgili teklifi, yani ikinci paket diye açıklanan teklifi, onu şimdilik ertelediler.
İnfazla ilgili hazırlıkların devam ettiğini söylüyorlar. Ee, henüz bugüne şu saate kadar bir teklif gelmedi önümüze. Teklif geldikten sonra usul de şudur. Meclise bir teklif gelirse en az iki gün sonrasında komisyon toplanabiliyor. Yani yarın gelse Perşembe komisyon toplanır. Önümüzdeki hafta genel kurula gelir, meclis genel kuruluna gelir. Yani bu hafta meclis genel kurulundan süre itibariyle bunun çıkma olasılığı yok gözüküyor. Ee, onun için de e, bunun ne olacaksa bir an evvel olması taraftarıyız ve mecliste e, bu konu çok hayati ve çok önemli olduğu için bunun gibi hayati ve önemli başlıklara öncelik yapıp buna göre bir çalışma takvimi gözetmesi lazım. Yani e, acil ihtiyaç olmayanları mümkün mertebe şu bir aylık iki aylık sürecin çok kritik olduğu söyleniyor. Çünkü mecliste de sadece altı yüz tane milletvekili yok.
Evet.
Meclis personeli, çalışanı binlerce insan yapıyor burada. Yani e, hepsinin riskini arttırmış oluyorsunuz.
Evet. Efendim bir de kamuoyuna yansıdığı kadarıyla işte siz de aslında ifade ettiniz. Cinsel suçlar ve uyuşturucunun da kapsamda olabileceği ifade ediliyordu. Normalde biz biliyoruz ki hükümet, AK Parti bu iki suça hep mesafeli duruyordu. Sıcak bakmıyordu bunlara af getirme konusunda. Ama nedense eğer ne kadar doğru bilmiyoruz, pakete şu an konulmuş durumda. Bunu koyma sebepleri bir de özellikle muhalefetle de görüşüldü. Çünkü eşitlik, bir de eşitlik ilkesine aykırı olacağı bekleniyor. Hükümetin acaba istediği Anayasa Mahkemesi'nden dönmesi mi ya da muhalefetle yaptığı istişarelerde daha kapsamlı bir düzenleme getirmek istemesi mi? Ya da kapsamı daraltmak istemesi mi?
Şimdi biz tabii bu konuda çok hassas olduğumuzu hep izah ediyoruz, anlatıyoruz. Yani bizim hassasiyetimiz kişisel bir hassasiyet değil. Toplum bu konuda canı çok yanmış durumda. İşte kadına karşı şiddet olsun, işte cinsel suçlar olsun. Bundan ötürü çok tepkisel ve haklı tepkileri var. Birçok kere de bu tartışmalar olduğunda da yani bunun cezai müeyyideler açısından tartışılmasından, onun önemli bir kısmı tabii cezai müeyyidesi kısmının tartışılması ama bununla birlikte toplumda bu suçun azaltılması için yapılması gereken çalışmalara yönelik çok teklifimiz oldu. Bizim komisyon kurulma tekliflerimiz oldu. Bunları araştıralım. Ondan sonra bunun üstüne işin uzmanlarıyla bunu tartışalım. Kadın dernekleriyle, hukukçularla, barolarla, akademisyenlerle bunları tartışacağımız mecliste bir ortam hem bu suçların azaltılmasını, önüne geçilmesini nasıl sağlarız gibi bunun üstüne çok ciddi eğilelim istiyoruz. Bu bizim hassasiyetlerimizden biri. Bunları hep dile getirdik. Ee, biz tabii demin de söyledim, yani bize maddeler halinde biz bunları düşünüyoruz gibi bir şey gelmedi. Hani medyada çıkan haberler var. Evet, belli bilgi notları vesaire var ama somutlaşan bir şey olmadığından ben A K P'nin teklifinde şu vardı şu yoktu demek de istemiyorum.
Diyemiyorsun.
Yani görmek lazım ki onun üstünden biz bunu değerlendirelim. Ee, dolayısıyla e, bu tabii e, çok hassas bir konu. Yani geçmişte işte yaşanan olaylar var. E, herkesin hafızasında yer etmiş.
Bizim açımızdan da çok büyük sorumluluk gerektiren bir durum. Yani emin olun gece gündüz bu konuya konsantre bir şekilde çalışıyoruz. Hani başta Adalet Komisyonu üyelerimiz olmak üzere, evet. Anayasa Komisyonu üyelerimiz, partimizin hukuktan sorumlu genel başkan yardımcısı, hukukçuları gece gündüz bu konu üstünde etraflıca tahlil ediyoruz, çalışıyoruz. Ee, en iyisini yapmaya gayret göstereceğiz. Cümleleri, kelimeleri de o kadar seçerek söylüyorum ki yani özellikle buna dikkat ediyorum. E, çünkü bizi izleyenlerin bizim duygularımızı, yapmak istediğimizi aslında toplumda hem onların hem Türkiye'nin faydasına olacak şekilde bir gayrette olduğumuzu anlamalarını istiyorum. Ee, amacımız şu olursa o eksik olur. Yani biz spesifik olarak belli suçtakileri içeriden çıkartalım, işte bellisi kalsın gibi böyle bir yaklaşımın çok e, sıkıntılı olacağını düşünüyorum ben. Onun için e, gayretimiz en adilane bir çözümü bulmak burada.
Ama.